Ozan Durak, 18 yaşındayım. Üniversite sınavında Bursa Teknik Üniversitesi'nden Uluslararası Ticaret ve Lojistik programını kazandım.
Gözde Arslan, Medipol Üniversitesi'nde tam burslu anestezi bölümünü kazandım.
Tuanla Buket İlhan, İstanbul Kültür Üniversitesi'nde psikoloji bölümünü tam burslu kazandım.
Arda Fikirli, Kocaeli Makine Mühendisliği. Gerçekten çok sürpriz oldu. Hani hiç beklemediğim bir şeydi. İkinci tercihim tuttu zaten. Hani o anki ambiyansı ya da yaşadığım duyguları hayatta anlatamam.
İstediğim bir yerde kendimi lojistik olarak sınıflandırdım ve BEYGEM'in de katkısıyla kazandım.
Kazandığım bölümle ilgili çok mutluyum. Baştan beri istediğim bir bölümdü.
Küçüklükten beri hani makine, makine, makine sevdiğim dersler olduğu için istediğim bir bölümdü.
Onlar da bizimle birlikte çalıştılar aynı şeylere ve öğrencileri anlayarak, bizim de halimizden anlayarak güzel bir program çıkarttılar ve bu programla ben istediğim yere çok güzel yerleştim.
Gerek derslerdeki konu anlatımı, gerek etütler, gerek soru çözümleri, gerek verdikleri kaynaklar ve gerek de hocalarımızın hem ders içinde hem ders dışında bizim yanımızda olmaları ve bize motivasyon sağlamaları sayesinde başarılı oldum.
BEYGEM sınava hazırlanırken beni çok motive etti. Hocalarım başta olmak üzere hepsi arkadaş gibi yaklaştığı için bana kolaylıkla alışabildim.
Eğer evde tek başıma çalışsaydım planlı ve programlı bir şekilde çalışamazdım. Ama BEYGEM sayesinde planlı programlı bir şekilde hazırlandık.
Sabah 8.30'da gelip 5.30'da çıkıyorduk. Yani hani bütün günümüz onlarla geçiyordu. Aile gibi olmuştuk artık.
Her ailenin gücü dershaneye veya temel liseye yetecek diye bir şey yok. Bu yüzden BEYGEM'i gerçekten herkese öneririm.
BEYGEM bize eğitimde fırsat eşitliği sağladı. Dershane eğitimi görmüyorduk ama dershaneden bence çok daha iyi bir eğitim görüyorduk. Ve ücretsiz olması hani bizim için çok büyük bir olanaktı.
Bütün ailelerin yollamasını istiyorum çünkü ben hiçbir eğitim almadan girdim bu sınava. BEYGEM sayesinde ben bu sınavdan bir başarı elde ettim. TEOG öğrencileri, üniversite öğrencileri hepsinin katılmasını istiyorum.